Levent'ciğim seni yine böyle yanımızda getirdik ama umarım saçma sapan hareketler yapıp bizi utandırmazsın.
İyi ki uyardın kardeşim. Sanki sahneye çıkıp şarkı söyleyeceğim ben de.
Abim gelecek mi?
Gelecek.
Nereden biliyorsun?
Gelmek zorunda kalacak diyelim.
Vay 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 vay. Partiye bak. Ne haber? Bak bu ne şekilmiş ha. Ben piste doğru inişe geçiyorum kardeşim. Güç seninle olsun. Hadi Meltem.
Büyük gün geldi Esra.
Genco nereye?
Merhaba.
Kendine yakışan bir kostüm seçmişsin.
Sen de öyle. Ya da gerçek halin budur. Bir meleksindir.
Uzak dur.
Keşke durabilsem. Neden korkuyorsun? Aşık olmaktan mı?
Aşktan korkmam ben.
İnanması zor ama kendimde değilim bugünlerde.
İspat et öyleyse. Dans et benimle.
Işığını sakladın gittin karanlığıma gizlice.
Tek bir şans istiyorum senden.
Tek bir şans. Ama sonra beni rahat bırakacaksın. Anlaştık mı?
Korkular esir almış ruhumuzu kıskıvrak.
Tutsam ellerinden yakınlaşsak.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeytan tüyü var bu adamda.
Dans edelim mi?
Hmm, kıskandırma operasyonu diyorsun. Dın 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 dı dın dın dı dın. Anakin Edward'a karşı. Coming soon.
Kim bu çocuk?
Meltem'le dans eden mi? Levent. O da özel çocuklardan. Duvarlardan geçebiliyor.
Bizim tarafta mı peki?
Evet.
Güzel. Savaşla dans eden kim? O da mı özel?
Bilmiyorum. Ama savaş için oldukça özel görünüyor.
Yine amacından uzaklaştı desene.
Hah, Aylin de geldi.
Tilki nerede peki?
Bilmiyorum. Aylin de gelir sanıyordum. Özür dilerim. Hemen halledip geliyorum.
Hala korkuyor musun?
Korkmam için bir sebep mi var?
Benimleyken hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Sana bir şey itiraf edebilir miyim? Ben aslında alışık değilim senin gibi güzel şeylere. Fırtınayı severim ben. Gök gürültüsünü, yıldırımları, şimşekleri. Deniz dediğin sakin olmayacak. Azgın dalgaları olacak. Sonra üstünde kapkara bulutlar. Ama sana bakınca gözlerinin içine gördüğüm şey pırıl pırıl bir gökyüzü. Her yer aydınlık. Her şey dupduru. Ellerin sanki içimdeki o kapkaranlık bulutları söküp alıyor. Bana dokunduğunda her şey duruyor. Sakinleşiyorum. İlk kez sakinlik güzel geliyor. Ve bu sakinliğin ortasında hayatımda ilk kez kalbimin sesini duyuyorum.
Vampirlerin kalplerinin atmadığını sanırdım.
Aksine sadece bir vampir sonsuza kadar sevebilir.
Sanırım süre doldu.
Gitme.
Tek bir şans dedim. Üzgünüm.
İyi eğleniyor musun bari? Büyük abi seninle konuşmak istiyor.
Beni çağırmışsın büyük abi.
Yaklaş. Beni hayal kırıklığına uğratma Savaş. İntikam hikayem bitti. Aşkınla meşkinle uğraştırma.
Merak etme. Her şey yolunda. Şifacının yerini sadece abim bildiği için onu bekliyordum.
Dua et. Esra abini oyun başlamadan getirsin. Fazla vaktimiz kalmadı. Unutma.
Bu gece şifacı elimizde olacak. Sen sağlığına, ben de gücüme kavuştuğumda diğerlerinin kaçacak bir yeri kalmayacak. Selam.
Yine mi sen? Ne istiyorsun benden? Neden peşimde dolanıp duruyorsun?
Ee, vallahi ben de anlamadım. Seni ne zaman görsem bacaklarım sana doğru getiriyorlar beni. Söz geçiremiyorum resmen. Ya istiyorsan kır, sen de kurtul, ben de kurtulayım ha.
Bak, ben böyle laf oyunlarından anlamam. İltifatmış, kuru yapmakmış hiç bilmem. Sen en iyisi derdini bana açık açık söyle.
Peki. Duru. Ben geçmişte çok büyük felaketler yaşadım. Kontrolsüz, yıkıcı felaketler. Hayatım darmadağın oldu. Karanlığa gömüldüm. Işığımı kaybettim. Karanlıktan çıkamadıkça sinirlendim, öfkelendim, hırslandım. Ama Sen bana dokunduğunda karanlığın içinde ilk kez ışığı gördüm. Sen benim umudumsun. Beni karanlıkta bırakma.
Ee ne yani hiç eğlenmeyecek misin? Böyle bütün gece savaşı mı takip edeceksin? Ya yapma be kızım. Kendini acı çektiriyorsun ya. Bırak ne hali varsa görsün.
Senden tek bir şans istiyorum. Seni daha yakından tanıyabilmek için. Yani sen cevap vermedikçe bir yere gidebileceğimi sanmıyorum çünkü yine kilitlendi bacaklarım.
Tamam. Yarın sabah erkenden çay bahçesinde.
Tamam. Yarın sabah görüşürüz o zaman.
Romeo, aşklı meşkli boş işlerin bittiyse daha ciddi işlere bakalım diyorum. Başlıyorum ben.
Dikkatli ol. Önemli işlerin adamı. Abim kimin yaptığını görmemeli.
Nasıldık ama?
Harikaydınız.
Abi ben diyorum albüm çıkartırsak rekor satış yaparız diye ya. Herhalde oğlum.
Duru, seni buradan hemen götürmem lazım.
Ne oluyor?
Büyük abinin adamları buradaymış.
Allah kahretsin.
Hadi gidelim o zaman.
Burak? Burak nerede?
Bilmiyorum.
Onu burada bırakıp gidemem.
Partiye gelir diye bekliyordum ama gelmedi. Morallerim yerlerde anlayacağın.
Ne yapıyor bu çocuk? Derdi ne bunun? Gidin getirin şunu.
Hayır. Bu gecenin son şansı olduğunu biliyor. Bırakın bütün kozlarını oynasın.
Ne yapacak ki?
Birazdan göreceksin.
Yapayalnız kaldım Burak. Artık hiç arkadaşım yok.
Onu herkesin canını yakmadan önce düşünecektin inşallah.
Lütfen bari sen inan bana. Çok pişmanım. Herkesten af dilemek istiyorum ama kimse yüzüme bile bakmıyor.
Burak, yürü hemen gitmemiz lazım buradan.
Burak lütfen kal. Konuşacak kimsem yok.
Burak yürü dedim.
Lütfen gitme.
Burak yürü dedim.
Ya...
Siz gidin Halin abla. Ben biraz daha kalmak istiyorum.
Burak hemen benimle geliyorsun.
Ya gelmek istemiyor işte, bıraksana çocuğu.
Sen karışma. Burak gidiyoruz, kafanı kıracağım yoksa.
Hadi lan nereye gidiyorsanız gidin artık.
Vallahi bundan böyle ne yapsa gönlümü alamaz artık. Murat defteri benim için sonsuza kadar kapanmıştır.
Sonunda.
Ağzıyla kuş tutsa olmaz bir daha.
Selam.
Neyse canım, kapatıyorum. Öpüldün, bye. Selam.
Ha. Hele şükür gelebildiniz ya.
Hadi hazırsanız hemen gidelim.
Bir dakika bir dakika ya. Biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi?
Ya Burak yolda anlatırız hadi.
İnanmıyorum. Ne yapıyor ya bu?
Şu kıza biraz yaklaşalım. Şifacı yanına gelebilir.
Açın abi açın. Bir ambulans çağırsın. Ya ambulans arasanıza, kız ölüyor.
Ya Duru bir şey yapsana.
Ambulans. Meltem. Eğer bunu Savaş yaptıysa bu çok fazla.
Ya bir şey yapsana Duru, kız ölecek.
Ambulans aradınız mı?
Aradık aradık.
Dayan güzelim. Dayan.
Kahretsin.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen burada kal. Ben çağırana kadar da sakın gelme.
Ya şifacı burada değilse? Resmen kızı öldürmüş olacağız.
Kes sesini. Şifacıyı bulmak zorundayım. Bunun için gerekirse partideki herkesi öldürürüm. Seni bile, anladın mı? Bu kim?
Bilmiyorum.
Ya nerede kaldı lan bu ambulans? Bir de arasanıza şunu.
Kız ölüyor Aylin. Duru hayatını kurtarabilir.
Büyük abi Duru'nun peşinde. Bu bir tuzak olabilir.
Ya ne tuzağından bahsediyorsun? Kız ölüyor diyorum.
Duru ne yapıyorsun?
Ölmesine izin veremem.
Kahretsin. Güzel. Herkes yavaş yavaş dökülüyor. Dikkatli izleyin. Aralarından biri şifacıysa mutlaka açık edecektir.
Ya Duru Allah aşkına bir şey yap. Kız ölmek üzere.
Alo.
Aylin, Duru'yu arıyorlar. Her yerde kameralar var. Sakın birbirinizden ayrılmayın. Çok dikkatli olun, tamam mı?
Hadi Duru hadi.
Bekle.
Aylin kameralara bakıyor. Anladı. Allah kahretsin, her şey ortaya çıkacak.
Ne oluyor?
Yüksek voltajla bütün kameraları devre dışı bıraktı.
Savaş, kameralar gitti. Hiçbir şey göremiyoruz. Sakın şifacıyı kaçırayım deme. Bu sefer gözünün yaşına bakmam. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi biz bizeyiz, hadi.
Hadi lütfen, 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 lütfen. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
İyi misin? Bak hiç iyi görünmüyorsun. Bırak artık.
Şimdi olmaz. Biraz daha.
Planları işe yaradı. Şifacı burada.
Duru'yu buradan çıkarmamız lazım.
Nereye götüreceğiz?
Tuvalete.
Şifacıyı buldum.
Aa. Aa. Ne oluyor ya?
Kimse gördü mü beni kızın başında? Kimse fark etti mi?
Hayır sanmıyorum.
Kameralar.
Ben kameraları bozdum. Yani korkma, seni hiç kimse görmedi.
Teşekkürler.
Aylin'le Duru içeride mi?
İçerideler abi. Kızın teki balkondan düştü. Duru da yardım etti işte.
Çakozlayan oldu mu?
Vallahi inşallah çakozlamamışlardır. Ee sen neredeydin?
Camgöz buradaydı.
Aman be! Üf.
Hemen uzamamız lazım buradan.
Tilki, ne oluyor? Tilki neredeydin?
Abi. Siz Duru'yu da alın bize gidin. Zaten evi biliyorsunuz. Biz de etrafa bir bakalım kanatsızla. Geleceğiz zaten peşinizden.
Bekleyin burada, ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tilki nereye gidiyorsun?
Savaşı almam lazım.
Tilki saçmalama, bu kalabalıkta Savaş'ı bulamazsın. Kızın halini görmüyor musun? Vaktimiz çok az.
Tamam hadi. Hadi o zaman çabuk gidelim buradan.
Abi gözünü seveyim bunu ben yaptım deme. Gözünü seveyim bunu ben yaptım deme. Ya bu nasıl bir hayat ya? Aksiyonumuz bitmiyor ya. Korku filmi falan mı çekiyoruz biz? Hani yalandan olacaktı, şakacıktan olacaktı, tezgahtı falan. Kimse zarar görmeyecekti.
Oğlum kimsenin zarar gördüğü yok ki. Şanslı kızmış. Şifacı zamanında yetişti.
Abi nereye? Abi gözünü seveyim yine nereye? Ne olur ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.